Biz geldik.
Oo, benim prensesim gelmiş. Oh! Hoş geldin Yasemin.
Hoş bulduk.
Ben mumları üfleyemezmişim.
Oo.
Hepsini Işık üfleyecek.
Annen haklı. Bu senin doğum günün değil ki. Neyse sen gel bana biraz fikir ver bakalım. Olur mu?
Aa, hoş geldin Yasemin.
Hoş bulduk Teo.
Kız sen mi geldin buraya prenses? Gel bakalım.
Hoş geldin.
Erken mi geldik?
Yok yok, çok iyi yaptınız. Lale Hanım başımızın etini yedi. Yok öyle mi iyi oldu, böyle mi iyi oldu, balon asalım mı falan.
Yardıma ihtiyacımız var babası.
Öyle mi? Gel bakayım.
Buyurun.
Rıfat, Orayı hallettikten sonra bu tarafa da bak.
Peki efendim.
Söyle bana. Hoppa.
Ben mumu üflemek istiyorum.
Oo, dur bakalım. Belki bir şeyler düşünürüz.
Başka bir eksiğimiz kaldı mı Lale?
Yok, her şey hazır. Ha, Işık'ın haberi yok. Arkadaşları çaktırmadan buraya getirecekler Teo.
Sürpriz parti olduğunu biliyorum. Söyledin ya Lale.
Ne yapayım, telaştan unutmuşum işte.
<laughs> Allah Allah.
Ha.
Biz geldik.
Aa, kim geldi?
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba Nezahat teyze.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba, Emine.
Merhaba canım.
Merhaba
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba Emine. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Fena değil.
Bunlar yeter değil mi Teo? Başka bir şeyler daha hazırlasa mıydık acaba?
Anneannesi mi gelmiş?
Yeter Lale ama istiyorsan hemen hazırlatırım.
Ben mumu üfleyeceğim anneanne.
Hadi bakalım.
Kimse yok ki.
Gel gel.
Kapatmışlar galiba çocuklar, boşuna geldik.
Yürü sen yürü ya. Gel gel.
İnanmıyorum. Abla.
Nasıl şaşırdı ama.
Mutlu yıllar canım.
İyi ki doğdun Işık. İyi ki doğdun Işık.
Hadi beraber üfleyelim. Hop. 1, 2, 3.
Bravo. Bu da bizden.
Şunu biraz daha koy.
Aa, çok güzel. Ay, çok teşekkür ederim.
Bu da benim hediyem.
Yasemin Hanım.
Koyayım.
Gerçekten mi?
Evet.
Şunu da koy biraz.
Bu da benden. Al bakalım. Umarım beğenirsin.
Hoş geldin.
Yeni bir fotoğraf makinesi mi aldın?
Dur dur deli kız, sakin ol biraz. İkimizi de devireceksin. Makine falan kalmayacak ortada şimdi.
İnanmıyorum sana.
İçinde film var. Güle güle kullan.
Öyle mi? Tamam geçin o zaman.
Sağ ol.
Hadi.
Gel bakalım.
İlk defa size çalıyorum.
Ya Deniz gerçekten çok güzel çalıyorsun.
Fotoğraf çektirelim.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim bu seyi. Hatırla sevgili.